Merhaba arkadaşlar. Lafı uzatmadan direkt konuya giriyorum. PlayStation dörtte Türkçe oynayabileceğiniz oyunlar. Tüm oyunları açıklama kısmına ulaşabilirsiniz. Çünkü sadece deneyim ettiğim oyunları anlatacağım. Öncelikle dublaj olan oyunlardan başlayalım arkadaşlar. Uncharted'ın bütün serisi Türkçe dublajdır. Oyunların her birinin ayrı bir havası var. Eğer Uncharted serisini film olarak değerlendirmek zorunda kalsaydım I M D B'de en az yedi puan verirdim. O derece güzel yani. Sıradaki oyunumuz Knack. Knack de Türkçe dublaj bir oyun. Dışarıdan bakınca daha çok Lego oyunlarını anımsatıyor. Ben bir dört beş saat oynadım, sıkılınca bıraktım. Bu arada aynı ekrandan iki kişi birden oynayabilirsiniz bu oyunu. Ride güzel grafikli bir yarış oyunu. Yani motosiklet yarışı. Yine aynı ekrandan iki kişi oynayabiliyorsunuz. Eğer motor yarışı seviyorsanız zaten üzerine konuşulacak çok bir şey yok. Frantics diye bir oyun var. Bu arkadaşlarınızla beraber takılabileceğiniz bir oyun. Yani böyle çeşitli yarışmalar yapıyorsunuz. Yine bir arada toplayıp aynı ekranda da oynayabilirsiniz. dört kişiye kadar destekliyor. Second Son yine hikayesiyle ön plana çıkan bir oyun. Fakat bunun Uncharted'dan bir farkı var. O da açık dünya olması. Hem açık dünya hem de dublaj. Mis gibi oyun yani. Dublaj oyunlar listesindeki son oyun Killzone Shadow Fall. Silah oyunlarıyla aranız iyiyse bu oyunu seveceğinizi düşünüyorum. Zaten dublaj olması da buna büyük bir katkı sağlıyor. Şimdi sıra altyazılı oyunlarda. Buradaki oyunlar Şampiyonlar Ligi gibi oldu. İlk sırada bir efsane var. Witcher üç. Devasa bir açık dünyaya sahip, devasa bir hikayeye sahip, bir o kadar da yan etkinliklere sahip. Yani anlatmak da bitmez. Eğer bolca vaktiniz varsa açın, kesinlikle oynamanızı öneririm. Bir diğer efsane God of War. Bu oyunu duymamış olma ihtimaliniz yok zaten. Yılın oyunu seçildi. İnanılmaz epik bir oyun. Yani oynarken kendinizi çok farklı bir dünyanın içinde buluyorsunuz ve o dünyaya kendinizi kaptırabiliyorsunuz. Zaten yılın oyunu seçilmiş bir oyuna güzel dememin bir anlamı yok. Bu arada God of War üç de altyazılı. Sıradaki oyun Detroit Become Human. Sinematik oyunların babası seçildi malum. Verdiğiniz kararların oyunun gidişatını şekillendirmesi çok mükemmel bir olay bence. Bunun da en iyi örneği Detroit Become Human. Oyuna girin ve belirli ölçülerde kendi hikayenizi yazın. Bir aynı türde oyun daha Until Dawn. Bu oyunu çok seviyorum. Yani beş altı kere bitirilmesine şahit oldum. Bir grup arkadaşın ıssız bir evde başlarından geçen olayları anlatıyor. Ve yine bu oyunda da seçim haklarınız var. Kendiniz yönlendiriyorsunuz. Oyundaki karakterlerin hayatı sizin seçimleriniz ve el manevralarınıza bağlı. Çok stresli ama bir o kadar da eğlenceli. Son oyunumuz benim için manevi değer taşıyan bir oyun. The Last of Us. Hem hikaye olarak hem de mekanik olarak beni çok çok tatmin etmişti. Zombilerle savaşmak artı çok güzel bir hikaye. Yani tam paket bir oyun. Bence kesinlikle alın ve oynayın. Zaten ikincisini de heyecanla bekliyorum. Son olarak yakında Crysis bir de PlayStation dörde gelecek. Büyük ihtimal dublaj olarak devam eder herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz.